Hepinize merhaba arkadaşlar, benim adım Erdem. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ın Minecraft'ın yeni serisindeyiz, birinci serisindeyiz. Serisindeyiz. Şimdi arkadaşlar ilk önce şunu diyeyim. E, video başlayacağım. Sonra kısım kesip bırak kapatacağım yarısını. Ondan sonra tekrar yeni bir tane açacağım. Öyle öyle izleyebilirsiniz. Şimdi başlıyoruz arkadaşlar. Öncelikle ben bunun yarısını böyle yaptım uzamasın diye vakitimiz. Çünkü vakit çok kısıtlı. Şöyle arkadaşlar şuraya bir tane koyacağız. Bu evi yani ben çok kendim ürettim. Yani çok güzel bir ev bence. Allah bismillah.
Terör örgütlerinin arkasındaki güçlere dikkat çekti. Terör örgütlerini
Şimdi arkadaşlar şurayı da yapmak istiyorum.
kullanarak dayanma gücümüzü
Allahu Ekber. Şunu şöyle bir şuraya atalım. Şimdi bu kadar niye büyük yaptın diye sorarsanız,
siyaset için verdiği yetkiyi kullanmak yerine gidip terör
çünkü bayağı güzel olacak yani siz yapın arkadaşlar, aynı anda yapın.
Başta Amerika olmak
Bunu yaparsınız zaten. Şimdi arkadaşlar buraya şu bloktan koyacaksınız. Şöyle dümdüz kürsü blok. Bu dışarı, şu dışarıyı güzel göstermesini ne olacak? Başka hiçbir <laughs> yararı yok.
Ben söylemiyorum. Amerikalı general söylüyor.
Lanet olasıca.
Bunlara silahları kimler veriyor? Suriyeli mültecilere müjdesi vardı. Beyaz vatandaşlığına geçirilmeleri için çalışmanın başladığını açıkladı.
Şimdi bunu da böyle şöyle
Avukatlar var. Sağda solda
çatıya kadar yapacağım arkadaşlar. Ondan sonra videoyu kapatacağım.
Vatandaşımız olarak bu milletin bir evladı olarak ve yeni anayasa. Veren M H P liderine teşekkür etti. Halktan destek istedi. Sayın Bahçeli'ye, hükümetine, devletine sahip çıkarken vapur girişi sözleşmesi. Cumhurbaşkanı Beşiktaş'taki hain saldırıda şehit düşen polis memuru Enes Çiçek'in Urfa'daki ailesine taziye ziyaretine de gitti.
Şimdi bu arada niye video niye videonu göstermiyorsunuz, yüzünü göstermiyorsunuz falan diye sorarsanız
Başika krizinin ardından Türkiye ile Irak arasında yeni bir sayfa açıldı. Başbakan Binali Yıldırım iki buçuk yıl aradan sonra Bağdat'a gitti. Irak Başbakanı İbadi ile görüştü. Türk askerinin Başika'dan ne zaman çekileceğini açıklamadı ama işlemlerden çekileni geri yapılacak dedi.
arkadaşlar şimdi onu gösterirsem yer kaplayacak. Yani net olarak böyle video çekeyim dedim.
Ortak bildiride ise Irak çekilme sürecinin başlatılmasını istedi.
İstesem şu anda bile gösteririm. Yani boş boşuna göstermeyeyim bence. Çünkü siz görüntü olarak sıkıntı çekersiniz. Ben de çekerim. O yüzden şimdi arkadaşlar burası böyle tamam.
İki buçuk yıl aradan sonra ilk resmi ziyaret gerçekleşti.
Şimdi alıyoruz arkadaşlar. Bir dakika. Şuradan hangisiydi o?
Başbakan Yıldırım Başika kriziyle kopma noktasına gelen ilişkileri düzeltmek için Irak'ın başkenti Bağdat'a gitti.
Şunlardan şöyle her şöyle herhangi bir tanesini seçin. Ben şu maviyi seçmeyi düşünüyorum.
Başbakanlık Sarayı'nda Irak Başbakanı İbadi tarafından resmi törenle karşılandı.
Şimdi bunu kesiyoruz.
Kuzey Irak'ta Türk askerinin konuşlandığı Başika kampı masadaki en kritik başlıktı.
Buna koyuyoruz.
Bağdat yönetimi Türk askerinin bölgedeki varlığına karşı çıkıyor. Ankara'nın ise güvenlik kaygıları var.
Irak'ın egemenliği bizim için e, çok önemlidir.
Dur şurası. <clears throat>
Egemenliğine zarar verecek hiçbir girişime, hiçbir harekete e, rıza göstermeyiz, içinde olmayız.
Bu son zaten arkadaşlar bu kenarlarda. Niye niye onları yapıyorsun diye çok güzel olacak.
Tamamen e, barış sağlanınca bu konuda Irak e, yönetiminin hassasiyetini de biliyoruz.
Bakın şimdi. Bundan sonra cam koyacağız zaten bunun üstüne.
Burada e, işler yoluna girdiğinde gereken neyse o da yapılacak.
Şimdi arkadaşlar bunu işimizi bitirdik. Şimdi bunun yerine buraya
Bu kadar basit ve net.
Insani konulara rağmen Başika'dan çekilme konusunda tarih vermedi Başbakan.
cam koyacağız. Cam da nerede? Burada galiba.
Barış sağlanınca dedi.
Yok burada değil. Aynen burada olması lazım.
Ülke arasında imzalanan ortak bildiride ise Irak kampı olduğu vurgulandı.
İnce cam kullanacağım. İnce cam daha güzel. Şimdi arkadaşlar buraya şuradan şöyle ince cam döşeyelim.
Türk tarafının askerlerini çekmeye yönelik süreci başlatması istendi. Görüşmede Kuzey Irak'taki P K K varlığı da masadaydı.
Sincar'ın e, terör unsurlarından temizlenmesi konusunda e, gerekli çalışmalar yapılacak.
Ben bunu yapamam ki ya. Ama yapacağız.
Sincar birinci derecede.
Yapayım, ondan sonra tekrar görüşürüz arkadaşlar. Uzun sürmesin. Arkadaşlar şimdi ben burayı yaptım, böyle tamamladım.
Tekirdağ'da bu yolda kaldı.
Şimdi arkadaşlar şurada bir dakika pardon.
Şu anda Arnavutköy'e yaklaştık, yakın bir noktadayız ve işte arabaları görüyorsunuz.
Şurada gördüğünüz şu şeyi kullanacağız.
Bakın yollar burada.
Burası çok önemli bir yer.
Karla kaplanmış durumda ve inanılmaz bir kar yağışı var.
Bakın şimdi. Şöyle yapıyoruz.
Kar fırtınası ile birlikte etkili oldu.
Şöyle yapıyoruz. Şöyle yapıyoruz.
Meteoroloji günler öncesinde kar için uyardı.
Sonra şunu kırıyoruz.
Kar yağışı akşam saatlerinde etkisini arttırdı.
Evet.
Kar fırtınasının bakın ne kadar etkili olduğunu görüyorsunuz. Biz bu yoldan ilerlemeye çalıştık ama tam bir saat boyunca burada kaldık. Tampon tampona ilerliyor burada araçlar. Araçlar uzun süre hareket edemedi.
Arkadaşlar ben uyanayım, ondan sonra tekrar görüşürüz.
Trafiğin yoğun olmadığı trafik durma noktasına geldi.
Şimdi arkadaşlar yeni bir gün yeni bir oyun.
yüzde doksana varan yoğunluk nedeniyle T E M otoyolu kilitlendi.
Ne saçmalım lan ben işte.
Eve dönüş yolu çile yolu haline geldi.
Ne bileyim ha burası. Şimdi arkadaşlar ben evime gidiyorum. Evet arkadaşlar şimdi.
Yola hazırlıksız çıkan sürücüler belediye ekiplerine ver yansın etti. Ama çoğu uyarıları kulak ardı etmişti. Yollarda hiçbir şey yok. Yani tuzlama, küreme, hepsi sıfır. Belediye nasıl böyle çalışıyor? Şu an kırmadı.
Evet arkadaşlar şimdi.
Bir saati geçti çıktık. İki saat. Hadi sesini.
Kara saplanan sürücüler araçlarını kurtarmayı denedi ama başaramadı. Çaresiz kontak kapatıp yürümeye, hatta evlerine doğru koşmaya başladılar.
Lan burayı niye yapmamışım?
Yarış kaldı geride. Şimdi koşturmaya devam ediyoruz.
Böyle yollarsa yolda da gideceğiz.
Şöyle şöyle alta geçin.
Birkaç saat içinde Tem otoyolu Tem açık otoparkına döndü.
Şöyle oh be.
Sınıra ulaştıktan sonra yol belki açılmıştır diye dönenler hayal kırıklığına uğradı.
Şimdi arkadaşlar buradan ya bunu ya da bunu seçin.
Ya bir saattir aracı çıkartmaya uğraşıyoruz burada. Zaten akşam dokuzda bıraktık, şimdi almaya geldik, bir saattir uğraşıyoruz. Kar yağışı belediye ekiplerine de geçit vermedi.
Ben bunu tavsiye ediyorum. İkisini de birden seçebilirsiniz.
İki saattir buradayım ya. Sürücüye çökmeyin kaldırıyorlar.
Evet arkadaşlar tekrar yanınızdayım.
Bazı şoförler de aracın klimalarını sorunca dayandı.
Şimdi buraya kapı koyacağım. Tabletteki en güzel kapıların çok güzel olması arkadaşlar.
Yollar içeride uyumaya başladı.
Bakın gördüğünüz gibi şu kapılara bakar mısınız?
Abi kimse var mı? Yolda mı kaldınız abi?
Yani ben şunu seçeceğim.
Kaç saatten beri yoldasınız?
Buraya direkt olarak. O oğlum bu bence bu kötü.
Ambulanslar da yolda kaldı. Hastaneye yetiştirilmeye çalışılan hastanın şansına olay yerinden bir başka ambulans geçiyordu.
Ben bunu güzel olarak gördüm de.
Ekipler vakit kaybetmeden o hastayı nakletti.
Vay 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 vay.
E beşte rampayı çıkamayan bavullar yattı, montlar yorgan oldu.
Kapıyı da yapalım da. Evet arkadaşlar şimdi çok güzel oldu.
Kar esareti havalimanlarına, evlerine de dönemediler.
Bakın şöyle gireceğim.
Havalimanında mahsur kalanlar taksi bile...
Şimdi arkadaşlar ben bunu ortadan ikiye böleceğim. Şimdi arkadaşlar ben bunu ortadan ikiye böldüm. Gördüğünüz gibi böyle yapayım dedim. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz şu anda. Ee, şöyle ilk önce bu bölümü ayıralım yapalım arkadaşlar. İlk önce çatıyı yapmaya çalışıyorum. Çatıdan sonra görüşürüz. Evet arkadaşlar şimdi <coughs> pardon. Yarım saatten beri şu lanet olası uğraşıyorum ve sonunda oldu. Böyle bir çatı yaptım. Şimdi bunun içini yapacağım arkadaşlar. Öbür videoda yapacağım. Arkadaşlar hemen kapatmak zorundayım. Şimdi birazdan gene açacağım. Ee, seviyorum şu anda. Ee, öbür videomu da izlemeyi sakın unutmayın. Bunun devamı. Ee, nasıl ev olacağını göreceksiniz. Çok güzel olacak. Seviyorum. Kendinize bakın. Hoşçakalın.